Yasaklamaktadır. Said Nursi ise açıkça gördüğünüz üzere Allah'ın dostluğu bile yasakladığı Hristiyanlarla ittifak yapmanın peşindedir.
Ey iman edenler! Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostudurlar. Sizden onları kim dost edinirse kuşkusuz o da onlardandır. Şüphesiz Allah zalimler topluluğunu doğru yola iletmez. Sen onların dinlerine uymadıkça ne Yahudiler ne de Hristiyanlar senden kesinlikle hoşnut olmazlar.
Evet, artık belgeselimizin sonlarına yaklaşırken Risale-i Nur'u ve onun yazarı olan Said Nursi'yi şöyle özetleyebiliriz. Gerçekte Risale-i Nur bir tefsir değildir. Ve Said Nursi onda Kur'an-ı Kerim ayetlerinden bazılarını tefsir etmeye kalkışmış, onun da çoğunu saçma sapan ve ilmi olmaktan uzak teviller biçiminde yapmıştır. Bir an için diyelim ki Risale-i Nur, Kur'an-ı Kerim'in tefsiridir. Her tefsir, tefsir edene ait olduğuna göre Risale-i Nur'un da Said Nursi'ye ait olması gerekmez mi? Said Nursi nasıl olur da kendi yaptığı tefsir için o benim değil, Kur'an'ın malıdır diyerek yaptığı saçmalarla dolu tefsiri doğrudan doğruya Kur'an'a mal eder ve onu övmenin Kur'an'ı övme yerine geçeceğini ileri sürer? Nasıl olur da kendi eserinden söz ederken Kur'an'dan süzülmüştür diye bir iddia ortaya atar? Ve nasıl olur da Kur'an ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında inmiş olan ayetleri kendi kitabı ve kendisi hakkında inmiş gibi yorumlar? Eğer bir tefsircinin böyle bir şey yapmaya hakkı olsaydı, başka tefsircilere de aynı hakkı vermek gerekmez miydi? Her tefsirci de aynı yola gitse, eserini Kur'an'ın malı ve gökten inmiş gibi gösterse ve ayetlerde övüldüğünü ileri sürse nasıl çıkılır işin içinden? Kur'an vahiy eseri olduğuna göre Said Nursi kendi kitabını bu esere mal etme hakkını nasıl kendinde buluyor? Sonra yaptığı tevil ve tefsirlerde yanılmış olamaz mı? Kendi yanlışlarını vahiy, dolayısıyla Allah'a dayamakla büyük bir haksızlık, Allah'a karşı büyük bir saygısızlık etmiş olmaz mı? Hem Said Nursi kendi eserini şimdiye dek yazılmış bütün eserlerden üstün gördüğüne göre aradaki fark nereden ileri geliyor? Hem Said Nursi'nin sözlerinde ne gibi fevkaladelik, ne gibi üstünlük, ne gibi olağanüstü özellik var? Olağanüstü tesiri varmış. Kim söylüyor? Bunu Said Nursi ve bir de çeşitli nedenlerle ona bağlı olanlar söylüyor.
Hani ne derler? Şeyhin kerameti kendinden menkul. Said Nursi'nin ve izindekilerin ileri sürdükleri de öyle. Yani Said Nursi kendi kerametini kendisi naklediyor. Onun izindekiler de daha da abartarak aynı nakli yaymaya çalışıyorlar. Yani bu iddialara aklı başında ve tarafsız kişilerden katılan yok. Said Nursi ayet ve hadislerin manalarını saptırarak kendine göre bir din anlayışı kurmuş, çevresindeki kişilere de bu sapkın dini telkin etmiştir. Nurculuk adlı bu yeni din, İslam akidesine aykırı birçok inancı içerisinde barındırır ve bu dinin kaynağı ise kutsallaştırılan Said Nursi'nin heva ve hevesinden uydurduğu şeylerdir. Belki bazılarına nurculuğun apayrı bir din olduğunu söylememiz ağır gelebilir. Ama nurcuların Said Nursi'nin bıyığını bile Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sakalına tercih etmesi, nurculuğun İslam'dan ne kadar farklı bir din olduğuna işarettir. Evet, nurcuların neredeyse hepsi Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olan sakal yerine Said Nursi'nin sünneti olan bıyığı tercih ederler. Bu da kime daha çok değer verdiklerini açıkça göstermektedir. Oysa Allah kime örnek almamız gerektiğini Kur'an'da bildirmiştir.
Andolsun ki Allah'ın elçisinde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmaya inanan ve Allah'ı çokça anan kimseler için pek güzel bir örnek vardır.
Biz Risale-i Nur araştırmamızı yaparken Said Nursi'nin söylediği birçok şeye çok şaşırdık ve hayretler içerisinde kaldık. Bir insan İslam adına ortaya çıkıp da İslam'a muhalif bu kadar şeyi nasıl söyleyebilir dedik. Hatta risalelerde yer alan İslam'a aykırı birçok söylemi de bu belgesele alamadık. Çünkü belgesel kitap gibi değildir. Ona alabileceğiniz şeyler kısıtlıdır. Oysa inanın burada verdiğimiz örneklerin çok daha fazlası Risale-i Nur'da mevcuttur. Esasında Said Nursi'nin söylediği İslam dışı sözlerden bizi daha da şaşırtan şu oldu. Bu kadar din ve akıl dışı sözlerle dolu olan bu kitaplar nasıl olup da bazı insanlarca kabul görmüş ve taraftar kazanmıştı? Sanırız bunun sebebi İslam'ın asıl kaynağı Kur'an yerine kulların yazdığı kitapların okunup takip edilmesidir. Nurcular, Kur'an'ın yerine Risale-i Nur'u dolaylı Kur'an görerek baş tacı etmiş ve Kur'an'dan uzaklaşmışlardır.
Kur'an ve iman talebesi olduklarını söyleyip Kur'an'ı geriye atarak hayatlarından çıkarmış ve risalelerdeki inancı din edinmişlerdir. Bu meşrepteki insanlar Kur'an'ın anlaşılmasının önüne binbir engel koyar ve Kur'an'ın anlaşılmaz olduğunu savunurlar. Böylece Kur'an'ın anlaşılmaz olduğu iddiasından yola çıkılarak insanlar risalelere yönlendirilir. Halbuki Allah tarafından kolaylaştırılmış olan Kur'an'ı anlayamayan bu insanların, anlaşılması zor bir dilde ve çelişkilerle dolu olan risaleleri anlamaları çok daha zordur. Sonuç olarak, ahiret hesabında yakayı kolay kurtaracaklar, tevhid dininin mensupları olacaklardır. Hurafelerle, cifir hesaplarıyla uğraşan tedavilik vakkaların dinine sahip olanlar, kurtuluşa eremeyeceklerdir. İslam dininin kitabı, şunun bunun yazdığı değil, Allah'ın gönderdiği Kur'an'dır. Her şeyin sağlaması Kur'an'la yapılmalıdır. Tutmayanlar atılmalı, tutanlar alınmalıdır. Kurtuluş sadece İslam'dadır. Şuculuk buculuk peşinde koşmakta değil.
Dinlerini parça parça edip gruplara ayrılanlar var ya, senin onlarla hiçbir ilişkin yoktur. Onların işi ancak Allah'a kalmıştır. Sonra Allah onlara yaptıklarını bildirecektir.
Hayallerdeki ve karanlıklardaki devlerin, gerçekte ve aydınlıkta birer cüce olduklarının gösterilmesine bir katkıda bulunabildiysek ne mutlu.